Parçalı fonksiyonun türeviyle devam ediyoruz. Birinci sorumuz arkadaşlar. Bize fonksiyonu vermiş, fx fonksiyonu x birden küçükse x birden büyükse diye. Fonksiyonun türevinde eksi bir demiş. Burada dikkat edeceğimiz nokta bizim e, bizden istenen nokta, türevini alacağımız nokta kritik nokta mı değil mi ona bakacağız. Burada parçalı fonksiyon var. Parçalı fonksiyonun kritik noktası bunun parçalandığı nokta yani birdir. Bizden eksi birdeki türevini istemiş. O zaman kritik nokta olmadığına göre direkt hangi kısmı ilgilendiriyorsa orada türevini alacağız. Kritik nokta olsaydı uzun uzun sağ türev, sol türev süreklilik işlemlerini kontrol etmemiz gerekecekti. Ama kritik nokta değil. Eksi birden küçükken demiş, birinciyi ilgilendirecek. O zaman fonksiyonun önce türevini alıyoruz. Fonksiyonun türevini aldığımız zaman altı x gelir. Burada fonksiyon türevinde eksi bir yazıyoruz. Türevinde eksi bir demiş. Cevabımız eksi altı gelir. İkinci sorumuz türevinde üç demiş. Yine üç bizim kritik nokta değil. Kritik noktamız değil. Bunun kritik noktası ikidir. iki de parçalanmış çünkü. O zaman üç hangi kısmı ilgilendiriyorsa türevini alacağız. X, e, bizim üç değerimiz ikiden büyük. Yani alttaki işlemin türevini alacağız. Türevini alırsak üç x kare gelir. Burada x yerine üç yazıyoruz. üç yazdığımız zaman burası üç çarpı dokuz, yani işlemin sonucu yirmi yedi gelir. Üçüncü sorumuz bire sağdan giderken türev demiş arkadaşlar. Direkt zaten e, kritik nokta bir olduğu için burada bir için sağdan türeve bak demiş. Yoksa sadece bir için türeve bak deseydi biz sürekliliğine bakacaktık. Öncelikli olarak sonrasında sağ türev sol türev birbirine eşit mi ona bakacaktık. Ama burada sağdan türev demiş. Sağdan türev bu kısmını ilgilendirir. O yüzden direkt sağdan türevini alıyoruz işlemin. Şuranın bir türevini alalım önce. Türevini aldığımız zaman altı x eksi bir gelir. Türevini bir yaz demiş. Türevinde bir yazıyoruz. bir yazdığımız zaman altı eksi bir yani işlemin sonucu beş gelir. Dördüncü sorumuz üçe soldan giderken türev demiş. üçe soldan giderken alt tarafı ilgilendirir. Buranın türevini alalım. Öncelikli olarak fonksiyonun türevini aldığımız zaman dört x küp gelir. Türevinde üç yaz demiş. üç yazıyoruz. üç yazdığımız zaman dört çarpı. Şurada üç yazdık. üçün küpü yirmi yedi. dört ile yirmi yediyi çarptığımız zaman yüz sekiz gelecektir. Şimdi arkadaşlar en ayrıntılı inceleyeceğimiz sorumuz türevinde üç demiş. Bizim üç kritik noktamız kritik nokta olduğuna göre bizim bu noktada türevimizin olabilmesi için birinci koşulumuzun arkadaşlar sürekli olmasıydı. Yani şuydu aslında. Bir fonksiyonu x eşittir a'da türevli olabilmesi için birinci koşul orada sürekli olacak. Süreklilik neydi? O noktadaki sağ limite bakacaktık.
O noktadaki sol limite bakacaktık ve o noktadaki fonksiyonun görüntüsü. Bunlar birbirine eşit olacaktı. Şimdi biz bu işlemi üç için yapalım. üçe sağdan giderken limit acaba eşit mi? üçe soldan giderken limite ve f üç değeri bunlar birbirine eşit mi? Öncelikli olarak bunların birbirine eşit olması lazım. üçe sağdan giderken üst tarafta yerine yazıyoruz. üç yazdık. üç yazdığımız zaman üçün karesi dokuz. dokuz kere üç yirmi yedi. yirmi dokuz geldi. üçe soldan giderken x'in üç yazdık. üç yazdığımız zaman üçün küpü yirmi yedi. iki ile çarptık. elli dört. Eksi x'in üç yazdık. on sekiz. elli dörtten üçü çıkarttık. elli dörtten üçü çıkarttığımız zaman burası otuz altı geldi. yirmi dokuz otuz altıya eşit değil. O zaman bu işlem sürekliliği sağlamadı. Sürekliliği sağlamıyorsa diğer koşula hiç bakmamıza gerek yok. Direkt türevi yoktur diyoruz. Eğer sürekliliği sağlasaydı ikinci koşul sağ türev sol türeve bakacaktık. Ama oradaki işleme bakmamıza gerek yok çünkü sürekli değil. Altıncı sorumuz türevinde bir demiş. Şimdi öncelikli olarak birde sürekli miyiz ona bakalım. bire sağdan giderken fonksiyonumuzun limitine bakalım. bire soldan giderken fonksiyonumuzun limiti ve f bir değerleri birbirine eşit mi? Neye bakıyoruz? Şu an sürekliliğine bakıyoruz öncelikli olarak. bire sağdan giderken, bire sağdan giderken değerimiz burada arkadaşlar. X'lerin bir yazdık. altı eksi beşten bir geldi. bire soldan giderken x'lerin bir yazdık. üç eksi ikiden bir geldi. f bir, f bir değeri de burada. O da bir geldi. Hepsi birbirine eşit. O zaman sürekliliği sağladık. Şimdi sürekliliği sağlıyorsa ikinci koşula bakıyoruz. İkinci koşul ne? O noktadaki sağ türevi ve o noktadaki sol türevinin birbirine eşit olması lazım. Acaba bunlar birbirine eşit mi? Bunların eşitliğini kontrol ediyoruz. Şimdi sağ türev, şuraya türevini alalım. Sağ türev, sol türevde bunlar lazım olacak. Bu kısmın türevini alırsak bu kısmın türevi altı x gelir. Bu kısmın türevini alırsak buranın türevi de altı gelir. Şimdi sağdan türev bire sağdan giderken birden büyük kısmımız burası. Türevini aldığımız zaman zaten altı gelmişti. X yerine bir şey yazmamıza gerek yok. altı. Soldan giderken bire, soldan giderken üst taraftaki işlem arkadaşlar birden küçük değerlerimiz. Türevi altı x'ti. X yerine burada geleceğiz. bir yazacağız. altı kere bir altı geldi. Türevimiz altı geldi. O zaman bizim fonksiyonumuzun sağ türevi sol türevi eşit çıktığına göre bir noktasındaki türevimiz altıdır diye, altıdır diyebiliyoruz. Ama dikkat edin, öncelikli koşulumuz sürekli olması lazım. Sonra sağ türev sol türev bakıyoruz. Eğer hepsi sağlıyorsa o zaman türevi vardır diyebiliyoruz. Yedinci soru. Fonksiyonun her gerçel sayı için türevi varmış. Fonksiyonun her gerçel sayı için türevi varsa öncelikli olarak bu fonksiyon süreklidir.
Bakın hep sürekli öncelikli olarak inceliyoruz. Çünkü türevin olabilmesi için ön koşul bu. Hangi noktada? Bizim buradaki kritik noktamıza bakacağız. Tabii ki bütün noktalara bakmayacağız tek tek. Kritik noktamız sıfırdır. Sıfır için bakıyoruz. O zaman sıfıra sağdan gideceğiz. Sıfıra soldan gideceğiz ve f sıfır değerleri birbirine eşitmiş. Niye? Çünkü türev var. Sıfıra sağdan giderken alt tarafı kullandık. X yerine sıfır yazdığımızda işlemin sonucu sıfır çıkacak. Sıfıra soldan giderken üst tarafı kullandık. Orası da sıfır çıktı. F sıfır, F sıfır da alt tarafı kullanıyor. sıfır. Sürekliliği sağladı. Şimdi ikinci koşulumuz sağdan türeve bakacağız. Ne zaman? Sıfıra sağdan giderken ve sıfır için soldan türeve bakacağız. Şöyle şuranın türevlerini kenara yazalım arkadaşlar. Fonksiyonun türevini aldık. Türevini aldığımız zaman burası altı x eksi a gelir. Buranın türevini alalım. Türevini aldığımız zaman burası dört x küp artı iki gelir. Şimdi sağdan giderken sıfırdan büyük değerlerimiz alt taraf x yerine sıfır yazdığımız zaman burası eksi a gelir. Soldan giderken sıfırdan küçük değerler üst taraf sıfır yazdığımız zaman iki gelir. Eksi a ikiymiş. Demek ki a değerimiz eksi ikiymiş diyoruz. Sekizinci sorumuz. X eşittir bir noktasında türevliyiz. X eşittir bir noktasında türevliysek öncelikli olarak yine sürekliliğe bakacağız. bire sağdan giderken değerimiz, bire soldan giderken değerimiz, f bir değerlerimiz birbirine eşit olacak. İkinci olarak bu noktadaki yani bir noktasındaki sağ türevimizle bir noktasındaki sol türevimiz birbirine eşit. Niye? Bir noktasında çünkü türevliyiz. Şimdi sağ sol limit kısımlarına bakalım. bire sağdan giderken üst tarafta x yerine bir yazdık. iki eksi beşten eksi üç geldi. bire soldan giderken x yerine bir yazdığımızdan a artı b geldi. f bire bakmamıza gerek yok. f birde aynı değer gelecek. Çünkü eşitlik burada a artı b gelecek. Oraya işlem yapmayalım. A artı b eşittir eksi üç. Bir denklem bulduk. Sağdan giderken türev demiş, soldan giderken türev demiş. Bunların türevlerini alalım, kenara yazalım. Türevini alırsak altı x kare gelir. Buranın türevini alırsak a gelir. Şimdi x yerine bire sağdan giderken üst tarafı kullanacağız. X yerine bir yazdık, altı geldi. Alt tarafta x yerine bir yazsak da yazmasak da sonuçta orası A, altı. A geldi. A eşittir altı çıkmış oldu. Geldik diğer denklemde A yerine altı yazdık. A yerine altı yazdığımız zaman B yerine de eksi dokuz gelmiş oldu. Bizden A çarpı B değerini istemiş. O zaman A çarpı B değerimiz altı çarpı eksi dokuz. Yani işlemin sonucu eksi elli dört olacak.